Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni dev e-futbol parası çekilişimiz bildiğiniz üzere devam ediyor. Çekilişimizde iki kardeşimize iki bin yüz otuz e-futbol parası satın alacağım. Çekilişimize arkadaşlar katılmak için ise yapmanız gerekenler nelerdir? Kanalımıza abone olacaksınız. Samet Aydoğan kanalına abone olacaksınız. Videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmında da katılıyorum üzere kendinizden belirteceksiniz. Her ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirtirseniz sizler için ihtimali o kadar çok çoğalır arkadaşlar. Dediğim gibi çekilişimiz arkadaşlar otuz Kasım tarihinde YouTube hikayeler kısmından, topluluk kısmından her yerden açıklanacaktır. Katılmak için ise dediğim gibi kanalımıza abone olup videomuza like atıp ve yorumlar kısmına katılıyorum üzere kendinizden belirteceksiniz. Ee, ne kadar e, fazla fazla hesaplarınızdan abone olursanız sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım arkadaşlar. Krallar kardeşlerim, hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber eFootball iki bin yirmi beş mobilde bomba bir bilgiyle beraber karşınızdayım. Aslına bakarsanız arkadaşlar bugün bir canlı yayın açacaktım. Lakin arkadaşlar canlı yayın açacak vaktimi bulamadığım için hemen sizlere bir e, video atmak istedim. E, canlı yayın açamadığım için de tekrardan kusura bakmayın, hepinizden özür dilerim. Ama yarın arkadaşlar söz vermeyeceğim ama yarın bir canlı yayın gelebilir. Tabii ki de videolarımız olacaktır yine iki tane arkadaşlar elimizden geldiği kadarıyla. Şimdi arkadaşlar Konami'nin Japonya'ya ve Çin sürümüne vermiş olan hediyelerden bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz üzere arkadaşlar güncel bilgilerden Konami'nin arkadaşlar Çin ve Japonya sürümlerindeki hediyelerini görüyorsunuz. Ve daha bir şekilde Beckham yer alıyor arkadaşlar ve ayrıyetten arkadaşlar Konami'nin <clears throat> bu noktada da gayet başarılı ilerlediğini düşünüyoruz ve sistemimizi de buradan belirtiyorum. Arkadaşlar gerçekten çok sıkıntılı bir dönem. Konami tamam hediyeleri getiriyor, kampanyaları getiriyor, diğer etkinlikleri getiriyor ama bu noktada arkadaşlar cidden Konami gerçekten üzüyor bizleri. Neden yani Türkiye gibi, efendime söyleyeyim arkadaşlar Azerbaycan gibi diğer ülkelere bizleri mesela getirmiyor da diğer ülkeleri kendi ülkelerine getiriyor. Bu noktada gerçekten üzüyor. Mesela bedava bir şekilde Muhammed Salah'ın bedava bir şekilde full epic top açılımı içinde Beckham, Vinicius Junior vesaire olan epic top açılımlarını neden bizlere getirmiyor? Showroom top açılımlarını neden bizlere getirmiyor? Ben arkadaşlar bu nasıl alınır? Bu etkinliklerden bizler nasıl yararlanabiliriz? Hepsini detaylı bir şekilde anlatacağım. Lütfen videomuzu atlamadan izleyin, detaylı bir şekilde anlayın. Bir de arkadaşlar şunu belirtmek istiyorum. Yarın hile videomuz gelecektir. Pusuda kalın derim. Bu kadar spoiler yeter. Öncelikle arkadaşlar görüyorsunuz ve güncelleme videosu hakkında bilgiler gelecektir. Ee, güncelleme e, hakkında video gelecektir daha doğrusu. Yani şuna bakın arkadaşlar, şu epikleri, İtalyan epiklerine, Milan'ın epiklerine, ondan sonra Inter'in, Inter takımından İtalya'nın milli takımındaki yer alan epiklerini, yani bu epik top açılımı neden Türkiye'nin epikleri olarak gelmiyor, cidden üzüyor bizleri arkadaşlar. Şimdi yapmamız gerekenler peki neler? Hemen onlara dikkate çekelim ve hemen yayınlayalım.
Öncelikle arkadaşlar bildiğiniz üzere Konami'nin hemen Google'a giriyorsunuz. eFootball iki bin yirmi beş mobil Çin'e versiyon yazıyoruz. Çin versiyonu yazıyoruz yani. Arkadaşlar buradan Huawei veyahut da birkaç tane marka daha vermek istemiyorum sıkıntı yaşamayalım diye. Bu tarz telefonlarınız varsa direktmen bu sürümü de indirebilirsiniz. Ama peki bu sürümü indirdiğimizde e, diğer arkadaşlarımızla beraber maç yapabilir miyiz? Kendi oyun takımımıza mı geliyor diye soracak olursanız bu şekilde gelir mi bilemiyorum. Lakin Japonya V P N ve Çin V P N'lerini arkadaşlar kullanarak bu hediyelerden yararlanabiliriz bizler de. Lütfen arkadaşlar sizlerin de bilmiş olduğu taktikleriniz ve e, bu hediyeler gibi arkadaşlar etkinlikleriniz varsa yorumlar kısmında belirtin. Ben bunu arkadaşlar Çin ve Japonya arkadaşlar sunucularından gördüğümde hemen girdim, baktım gerçekten var. Bunun da arka planda zaten görsellerini yerleştiriyorum. Elimden geldiği kadarıyla bilgisayardan olsun, tabletten olsun araştırmaya çalışıyorum. Çünkü YouTube'a bomba gibi bir giriş yaptık arkadaşlar. Ee, hedefimiz arkadaşlar artık yüz bin abone ve o plaketi almak, yüz bin plaketini almak. İnşallah arkadaşlar alacağız Allah'ın izniyle beraber. Bakalım arkadaşlar şöyle. Konami'nin arkadaşlar cidden bu noktada ya üzüyor ya. Gerçekten bizleri üzüyor ya. Vallahi billahi. Abi versene ya direktmen. Yani neden yani sıkıntı açıyorsun? Ben anlayamıyorum. Bak. Gelen hediyelere, etkinliklere bedava bir şekilde yedi yüz futbol paralar arkadaşlar, bir giriş kampanyası. Ha bu arada arkadaşlar şunu da belirtmek istiyorum. Yeni dev eFootball parası çekilişimizde bildiğiniz üzere devam ediyor. Çekilişimizde iki kardeşimize iki bin yüz otuz eFootball parası satın alacağım. Çekilişimize ise katılmak için yapmanız gerekenler nelerdir? Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Her ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Bir hesap bir insan, iki hesap iki insan hesabı ilerliyoruz çekilişlerimize de. Bu görmüş olduğunuz bilet güncelleme ile beraber bütün sunuculara gelecektir. Bunun da spoilerını vermek istiyorum. Yani bilet gerçekten güzel. Hatta takas bilet bile gelebilir arkadaşlar. Takasla bilet yapabiliriz. Bu noktada da bence gayet iyi ilerlediğini düşünüyorum. Konami'nin bazı güncellemeler, bazı etkinlikler tabii ki de işe yarayabilir ama Konami cidden abartmadığı sürece. Abartmadığı sürece dediğimiz nelerdir? Kendi ülkesine getiriyor, iyi hoş ama Türkiye gibi, Azerbaycan gibi bu sunucuları getirmemiz gerçekten üzücü. Abi bilet kasıyoruz, bilet kasıyoruz ve bedava bir şekilde Beckham'ın yer aldığı bir top açılımı yapıyoruz. Full epic dolu, full epic dolu ve full kampanya dolu bir e, Çin sürümünü, Japonya sürümünü V P N ile beraber görüyorsunuz. Bu gerçekten can sıkıcı bir durum. Türkiye gibi, Azerbaycan gibi bu ülkelere gelmemesi arkadaşlar. Türkçe spiker hakkında da bir bilgilendirme gelecektir. Pusla kalın derim arkadaşlar. Aslında bir canlı yayın açmış olsaydık daha harika Bilgiler olurdu. Sohbet dolu bir canlı yayın olurdu. Bakın görüyorsunuz on bin G P ve yüz eFootball paralı top açılımlarımız yer alıyor burada arkadaşlar. Düşünsenize on bin G P istediğimiz oyuncuyu bulabiliriz burada arkadaşlar. Tamam, otuz iki bin e, G P'miz yer alıyor ama gene arkadaşlar bizlerin kendi hesaplarımızda harika etkinliklerimiz yer alıyor. Bakalım bekleyip göreceğiz diyorum. İnşallah arkadaşlar sizler de etkinliklerimizi ve videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Şöyle arkadaşlar videomuzu da kapatmadan önce bir hemen özet geçelim. Bakın e, boss'lu etkinliklerde de mesela bu teknik direktör aldığımızda vesaire diğer teknik direktörlere baktığımızda bu boss'lu ne işe yarıyor ve hangi boss'larla oyuncuları falan da var. Bunları da bu etkinliklerde görmek sevindirdi açıkçası. Ama nasıl tekrardan dile getiriyorum. Google'a eFootball iki bin yirmi beş Mobil Çin versiyonu yazabilirsiniz veya eFootball iki bin yirmi beş Mobil Japonya versiyonu yazabilirsiniz veya da V P N tarzından erişimi sağlayabilirsiniz. Ama büyük ihtimalle Çin versiyonu var arkadaşlar ama harika ödüller geliyor ya. Cidden bu konuda gerçekten Konami Çin'de başarılı, Japonya'da başarılı. Ya bir de kendi ülkesine o kadar fazla hediye veriyor ki bu çok can sıkıcı ya. Diyorum, bununla Konami'ye bir bildirim yapılması lazım gerçekten. İçerik üreticileri olarak mesela bizlerin de tamam sistemimiz, tepkimiz belirli ediyoruz ama en azından yani bu noktada etkileyici adımlar atmamız lazım. Evet arkadaşlar, videomuz da buraya kadardı. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmanızı tavsiye ederim. Dev çekilişimize de katılmadıysanız katılabilirsiniz. Kampanyamız, Konami'nin bizlere getirmiş olduğu etkinlikler diğer sürümlerde bu şekilde. Bunu da sizlere göstermek istedim. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Görüşmek üzere. Bay bay.